Arkadaşlar bizim Team Elraenn'in bugün chatle birlikte abi bunları mutlaka çözmelisin dediği aşırı gerçekçi, aşırı donanımlı testlere geldik. Hiçbirine bakmadım. Yüksek ihtimal çoğu Onedio'dan ve Onedio'nun testlerinin ne kadar gerçek ve de ne kadar doğru yansıttığını benim kadar sizler de biliyorsunuz. Başlıkları okuyacağım. İlk hadi bakalım dediğime gireceğim. Evet, birinci test. Ne kadar ilişki insanısın? Ya bu testte benim ne kadar ilişki insanı olduğumu çözmeni istiyorum. Kör oldum işte bak, bu beyaz muhabbet işte burada çok patlayacak. Umarım ironidir abi. <laughs> İroni tabi lan. Evet, ilk olarak bir ilişkin var mı onu öğrenebilir miyiz? Chat adına cevap veriyorum. Yok maalesef. Şimdi burcunu seç bakalım. Oğlak. İlişkide en önem verdiğin şey ne? Siz de cevap verin bir yandan. İlişkide en önem verdiğin şey ne? İki gönül bir olunca ten uyumundan daha önemli bir şey olabilir mi? Kafaların uyuşması yeterli. Oho, hangi birini sayayım? Bir dakika dur. Bence Discord'dakiler de gelsin buna ya. Gelen gelsin, dur ben yayın vereyim şuradan. Ekran. İlla gelen olur. Evet, ben kendimce cevap vereceğim. <laughs> Ya biz ne çözüyoruz gene ya. Hangi birini sayayım? Neydi sorumuz? İlişkide önem verdiğin şey. Evet, herkesin aklına şey geliyordur şu an. Sadakat, güven, işte dürüstlük. Oo. Sevgi olursa her şey olur. Valla benim için şu yaşımda kafaların uyuşması yeterli. Kafalar uyuşsun. İki gönül bir olunca da yakınım. Peki aklındaki ideal sevgili adayı nasıl biri? İşi gücü yerinde, eli yüzü düzgün biri. Pamuk kalpli. Sevgili mi? IQ seviyesi 120 üzerinde bir deli. <laughs> Çok cringe. Hayır. İşi gücü yerinde, eli yüzü... <laughs> Kim geldi?
Biz geldik.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Çok çok donanımlı, müthiş testler var bak.
Alo.
Burada her cevap abi başka bir şeyin eleyicisi, öyle düşün.
Evet ya aynen öyle. Yani ben burada
Bir de senin o cevabı okuma tarzın da biraz cringe'leştiriyor abi.
bir cringe olsun diye yapıyorum ben zaten onu. Nefes alsın yeter, niye yok abi gibi bir soru. Evet. IQ seviyesi 120 bence en çok ihtiyacımız olan şey günümüzde. Yani IQ seviyesi.
Katılıyorum.
<laughs> Yeni bir ilişkiye başladığın hafta eski sevgilinden mesaj aldın diyelim. Ne yaparsın? Cevap veririm, ne olacak sanki? Bir daha benimle iletişim kurmamasını söylerim. Hiç cevap vermem. Bir düşünmem değil. Neyse <laughs> öğrenmem lazım sonuçta. Ve oğlum bunlar 0-5 yaş grubu için falan mı yapılıyor? Evet. A, B, C...
Ben bunu Sevde'ye çözdüreyim.
Ne? <laughs> Hayır lan.
<laughs>
Next değil. Abi yeni bir sevgili yapmışsın. Bir ilişkin var. Hayırdır eski sevgilin ne işin olur artık ya? Bir daha benimle iletişim kurmamasını kibarca söylerim. Cevap da verebilirsin yani.
Kibarca ama.
Şey gibi değil mi abi? Başvuru testi böyle.
<laughs>
<laughs> Bizim başvuru soruları gibi. Ya burada bir hata var.
Hiç cevap vermem. Şimdi hiç cevap vermeyeceğiniz bir durum da olabilir bu ama hiç cevap vermem öküzlük de olabilir. Bence çok, abi bu <laughs> sorular çok saçma ya. Hiç cevap vermem diyerek ayılık yapalım hadi. İlişkilerin en zayıf noktan nedir? Meme uçlarım. Allah Allah yani. Abi bir insanın en zayıf noktası ne olabilir bir ilişkide ya? Umursamazım, ayrıntılara çok takılıyorum, fazla koruyorum. Evet, Türk toplumunun en büyük sıkıntısı gereksiz korumak. Aa, ekranı büyütmeyeyim şu sonra hemen arkasında diyeceksin ki yüzün neden bembeyaz?
Kuruyorum diyor ama abi.
Kurumak kurumak.
Kuruyorum.
Kuru yani.
Fazla ha ben de fazla kuruysa sıkıntı bu arada ya. İlişkiye karşı soru.
İyice ben aşağı iniyorum. Kendinize iyi bakın.
Abi yani bu soruları biraz benim artı 18'e evirmem lazım ya.
Ben şu an o cevabı bu şekilde okumuş olmak istemiyorum. Dönmüyor.
Bak hepsini öyle düşünebilirsin.
Psikolojim artık diğer haliyle kabul etmiyor.
Bak umursamazım. Ayrıntılara çok takılıyorum.
<laughs>
<laughs> Fazla kuruyorum. İlişkiye karşı sorumluluktan <laughs> kaçındığım oluyor. Şimdi daha mantıklı geldi mi sorular?
Hayır.
<laughs> Ya sikeyim, ilişkiye karşı sorumluluktan kaçındığım oluyor. Tamam, normal cevap verelim. Fazla kuruyorum. Bence hepiniz fazla kuruyorsunuz. Hepimiz fazla kuruyoruz. Yani ben artık kurmuyorum da sizin adınıza mı cevap versem bilmiyorum. Ayrıntıları umursamazım. Umursamazım lan. Hadi bakayım. Yalan söylemeye ne kadar yatkınsın? Yalan söylemem, söyleyeni de sevmem. Pembe yalanlar olabilir arada. Yalan mı o ne? Pembe yalanlar olabilir.
Yalan mı?
Yalan mı? O ne? Son olarak evlilikle ilgili düşüncelerimizi alalım. Mümkün olduğunca hızlı lütfen. Okeyim ama henüz değil. <laughs> Hayır. Önce bir sevgili yapmam lazım. Anında bu chat'in cevabı. Benim de cevabım.
Seninki ne abi?
<laughs> Benim de cevabım.
<laughs>
Hayır. Okeyim ama henüz değil. Evlilik güzel bir şey ama bence doğru zaman önemli. Ne çıktı? Sen tam bir ilişki insanısın. <laughs> Siktir lan. Hovardalık sana göre değil. Düzenli ilişki olmadan ben olamam diyenlerdensin. Sen bir kişiye sadık yaşamayı hayat felsefesi haline getirmişsin. Sevdin mi tam seviyorsun. Sevmediğinde uzak duruyorsun. Gerçekten bunu 6 tane cevapla çıkardı lan.
Vay be.
İnce eleyip sık dokuyor, sonuna kadar kalbinin sesini dinliyorsun. Kesinlikle duygusuz ilişkiden yana değilsin. Haklısın, etraf duygusuz insanlarla dolu. Kalbini kırsalar dahi sen tekrardan koşarak gidersin. Duygularınla hareket ederek turnayı gözünden vuruyorsun. Birlikte olduğun insanı el üstünde tutarak örnek bir tutum sergiliyorsun. Kısaca sen tam bir ilişki insanısın.
Vay be.
Vay be. Çok iyi be. Oğlum ne kadar seks delisi.
Mesela şey var mı?
Ne? Ha.
Pardon abi, böldüm.
Yok yok.
Acaba bu testlerde şey çıkıyor mu? Sen tam bir puşsun falan böyle.
<laughs> Abi bence vardır. Bak Beskok yorum yapmış bu teste. Kordi falan burçlara takılıyor ya. Gelir muhabbet döndürür abi, bak sever öyle konuları. <laughs> İçerik mi çalıştın amına koyayım?
<laughs> Benim nefret ettiğim şeyleri niye içeriye çeviriyorsun ya?
Bu nasıl bir yorum lan? Adam içerik yaratmış kendi kendine. Evet.
Yok hayır, yayında muhabbet döner diye dedim ya.
Ha. <laughs>
Aa ben evet tilt olacağım bir şey bulmuşsun gerçekten.
Evet bir kere aranızda burçları seven ve takip edenler var mı? Ben deli gibi takip ederim. Biraz o.
Ben bayılırım abi.
Bu arada her ne kadar bok atsanız da çok doğru şeyler çıkıyor bazen. Niye? Açıkla lan.
Abi çok doğru şeyler diyorsun da ben sana geçen gün tarot falına bakarken başka burcu okudum. Onlar da doğruydu.
Alakası yok.
Abi sen kendi söyledin doğru hepsi diye.
Sen başka burcu mu okudun benimle ilgili?
Evet. <laughs>
Sen yükselenimi okumuşsundur kardeşim.
Abi ne yükseleni? İki burcu yan yana açtım. Sıra sıra ikisini okudum ya.
Vallahi bilmiyorum. Oğlak burcunu açıp okusak şu an hepimiz aptal olacağız. Ben diyorum ki bu benim. Gidip akrepi okuduğum zaman öyle hissetmiyorum ama.
Çünkü akrebi okuduğunu bilerek okuyorsun. Onun oğlak olduğunu düşünerek okursan öyle hissedersin abi.
Ya hadi lan oradan. O zaman bu söyleminle harbi mi lan?
Abi ben bunu en az 10 kişide denemişimdir. Annem de, kardeşim de hepsinde denedim. Hep de tutuyor yani. Net. Aa evet bu kesinlikle benim oluyor. Çünkü burçların hepsinde yani illaki senden bir parça olmak zorunda zaten. İnsanız abi. Hepimiz bazen çok kızabiliyoruz, bazen çok korkak olabiliyoruz, bazen çok mutlu hissedebiliyoruz aniden falan fistan. Sen onu hani işte diyor ki mesela burç, aniden çok mutlu hissedebilirsin diyor. Aklına hayatında rastgele bir yerde aniden mutlu olduğun bir yer geliyor. Tak! Diyorsun ki bu benim.
Tamam. O zaman şu an astroloji meraklarından linç yedin.
Evet.
Ve benim biliyorsun izleyicim arasında bir tane var. Çok sağlam da bu işte. Neydi o?
Doğrudur abi.
Yıldız takvimiydi. Neydi lan o? Bir şey bakıyorlardı.
Evet, yıldız haritası çıkarıyorlar abi.
Yıldız haritası. Benim haritamı bir çıkarmış var ya, birebir anasını satayım.
Nasıl abi harita mı?
<laughs> Harita bayağı bayağı güzel.
<laughs> Neyin haritası abi? <laughs> Kuş bakışı mı?
M'ye bastım mı? Şimdi tamam o zaman hadi bunu birlikte çözelim Kordi gel. Öncelikle bir ilişki... Lan yok ilişkim işte ya.
Tamam abi. <laughs> Zorla.
<laughs> Yok maalesef. Sizi en iyi anlatan kelimeyi seçin. Girişken, güvenilir, kıskanç, dengesiz, hassas, gösterişli, hümanist, zararsız, konuşkan. Güvenilir.
Böyle de kendimi Hangisi?
Sana burada en uygunu sanırım. Evet. Bakayım.
Sence ne?
Bak güvenilirden sonra bir girişkenlik de olabilir abi.
Evet.
Girişken. Çok girişken değilimdir lan ben.
Abi 3 yılda bir iş değiştiriyorsun. <laughs>
<laughs> Dengesiz mi? Hadi lan oradan, ne dengesiz mi gördünüz? Bir çikolata ürünü seçin.
Yok be.
Burada ay.
A, gördüm.
<laughs> Abi o
<chuckles> Nutella'yı gördüm.
<laughs> Bir dakika dur bakayım.
senin seçeneğin gibi ama. <laughs>
Hepsini çok seviyorum da burada evet.
Bak kaşıkla almış bir de.
Kaşık dalmış da Ülker Gofret de var ha. Ben bunu Ülker Gofret alıp kırıp arasına Nutella sürüyorum. Şimdi nasıl ikisini seçeceğim bunu?
Yuh.
Hangisini daha çok seviyorsun? Hangisini daha çok?
Abi Nutella ya.
Orada.
Nutella, Nutella.
Abi Nutella'nın olayı başka ya.
Evet. Üniversite hayatınızda zaman ayırmayı en çok sevdiğiniz şey? Spor. Sosyal çalışmalar, bahar şenlikleri, arkadaş toplantıları, tartışma, seminer, Erasmus, dersler, geziler. <laughs> Hiçbiri değil amına koyayım, dur bakayım. Sosyal çalışmalarda bulundum. Çünkü öğrenci başkanıydım ama yalandan kızlarımızlara bakıyordum orada. Sanat desen sanat okudum. Zaten işin içindeydim bölümüm diye. Spor alakam yok. Arkadaş toplantıları diyeceğim yani. Bu arkadaşlarla makara kukaradır herhalde.
Evet.
Arkadaş toplantıları. Çocuğunuzu nasıl bir evde büyütmek istersiniz? <laughs> Aa.
Oy.
Aa. Kıt kıt kıt. Bak ben sana bir söyleyeyim, çocuğumu direkt gerçekten şurada büyütmek isterim.
Bu.
Pezevenk koşsun şurada.
Evet çok güzel görünüyor bu arada.
Tamam seçtim. Ben Nutella yemeyi... Oğlum Nutella yemeyin bu arada ya. Ben böyle bir kağıt...
Başlamayın sakın.
<laughs> Başlamayın bak.
Tuğkan abiden görüp dedim acaba soruyor mu? Evde kutu kutu bitirdim. Annem artık almamaya başlamıştı eve getirmedi.
Oğlum geçen gün geldiler.
Kimse çikolata yemedi benim yüzümden.
Muzları dilimledim. Böyle tabağa dizdim. <laughs> Üzerine böyle yemek kaşığı Nutella'ya bandırıp böyle yer çekimiyle üzerine böyle döküyorsun. Bir baktım kılaf burnuna sokmuş amına koyayım öyle iyi. Adam.
Ben diyorum abi yemeyeyim bak diyorum. <laughs> Yedirtmeyin bana diyorum. Zorla zehir veriyor ya.
Çok fena. Yeni biriyle tanıştınız, ilk bir saat için olaylar <laughs> sessiz bakalım. Sonraki görüşmeyi planlarız. Bir sürü soru sorarım. Mesafeli davranırım. Adını unuturum <laughs> ama ana ayısı. Konu hemen kitaba gelir. Olumsuz yönlerini ararım. Onun soru sormasını beklerim. Ortak yönler ararım. Bol bol sorarım. Ortak yönler ararım ben abi. Yani gerçi bir saat içinde olaylar, bir saat içinde ortak nokta.
Sen bir adını unutur gibisin ama.
Mesela hemen konuyu kitaba getiren kim var çok merak ediyorum. Akademisyenler falan anca birlikte olunca böyle konuşuyor.
<laughs>
Ne konuşuyorsunuz abi bir saat kitapla alakalı?
Ya ben çok kitap manyağı olup da bir yere gidip gene bir saat içinde kitap konuşacaklarına inanmıyorum ya.
Yok abi bir konuşulur iki konuşulur. Bir saat sonra hala o kitap bu kitap, akademisyen olmak lazım.
Bence de. Fulya Reis gol attı. Niye? Ne dedin Fulya sen az önce?
Sanki bir adını unutursun dedim.
Bari o seçeneği düşünmedim değil bu arada da bu hani karşımdakine saygısızlık olsun değil, kafa benim artık çalışma ya. Neyse.
Yoğunluktan dolayı dedim zaten ya.
Birinci saatte de senin isim neydi dediğini düşünsene.
Günün hangi saat... <laughs> Bir saat geçmiş.
<chuckles>
Ya bu arada adın neydi? Rezillik. Günün hangi saati sizin için en iyi düşünme saattir? Tabii ki de gecenin gece yarısından sonra direkt.
<laughs> Sabah 5.
İmkan olsa aşağıdaki kişilerden hangisiyle bir öğle yemeği yemek isterdiniz?
<chuckles>
Abi burada seni çok da cezbeden biri yok gibi görünüyor.
<laughs> Yani yok.
<laughs>
Vallahi pek yok, yalan yok. Yani Cem Yılmaz'la oturur muhabbet geyik.
Sarar bu arada.
<laughs> Her türlü öğle yemeğinde taşak yaparım yani. Cem Yılmaz.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Merhaba.
Aleykümselam, hoş geldin.
Merhaba.
Selam, hoş geldin.
Tesla mı? Yok abi.
Ya Tesla ile ne konuşacaksınız oğlum ya?
<laughs> Abi ne konuşacaksın abi ya?
<laughs> Ya reis Edison çok bir kaybetti yalnız bak onu. <laughs> Ne konuşacaksınız oğlum?
<laughs> Bir kere fotoğraflar artık bitmiş yani. Şimdi Picasso ile ben neyi konuşayım oğlum ya? Cem Yılmaz'la küçümsediğimden Cem Yılmaz'la makara kukara yaparsın ya. Taşak geçersin.
Kedilerimin isim annesi var orada abi.
Ben bu arada Hugh Hefner'ı seçerdim.
Niye?
Playboy'un sahibi abi adam.
Biliyorum ne niye ya? Ne konuşacaksın?
<laughs>
Konuşmaya gerek yok ki. Takılırız.
Takılırız.
Abi beni bir eve götürsene ya.
Abi piyasa amına koyayım. <laughs>
Ya Mert.
Abi hala kalkıyor mu? <laughs> Nasıl takviyeler alıyorsun abi? Tam da şu an çalışma masanız ne durumda? <laughs> Direksiyon bağlanmak. Her zaman olduğu gibi düzenli gösterişli her şey olması gereken yerde. Karışık ama ben her şeyin yerini biliyorum. Atıştırmalık dolu masam yok. <laughs> Bunu niye koymuşlar? Tam da istediğim gibi dağınık, sadece lazım olanlar ortada. Vallahi yani dağınık değil. Gayet düzgün. Tam da istediğim gibi yani. Son olarak bir yönetmen seçiniz. Nuri Bilge Ceylanlar var. Oo, Tarantino.
Vallahi çok bir bilgim yok.
<laughs>
Tarantino iyidir ya.
Tarantino ile konuşulur be. Tarantino ile bir geyiklersin. Sekter lan Oğlak Burcu'yum. Ha pardon.
Hayır, onunla birlikte olman lazım.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika, siz özgür olmalısınız. Neşeli, işini bilen, uyumlu, buna karşın karşınızdakini yargılamaktan çekinmeyen birisiniz. Bu özgürlükçü yapınız sizi biraz sorumsuz yapabiliyor. Bu sebepledir ki sizi ancak girişken, enerji dolu, hazır cevap bir koç insanı idare edebilir. Hayattan keyif almasını bilen koç insanı ile güzel bir beraberlik yaşayabilirsiniz. Çok doğru. <laughs> Kordi'yi triggerlayayım mı?
Koçlar yazsın.
Koçlar. Kimler koç? Ben de herkes. Ben de koç burcuyum.
Sen de şey yaparsın abi, merhaba koçum dersin. Anladın mı? Bak.
Furkan'a bak abi, ben koç burcuyum, geleyim hemen eve. Amına koyayım, niye eve gelmek istiyorsun bir anda yani? Tamam, bütün chat koç burcuymuş. Bu arada evet, şey açısından haklı bu arada. Yani hani böyle enerji dolu, girişken, hazır cevap, böyle alfa bir kadın her zaman iyidir yani.
E zaten ikizler burcuyla evliyim.
<laughs> Ses tonu tam oydu bu arada.
Koç mu? Koçtan iyisi yok. Erkeği yani. <laughs> Furkan da ekmeğinde amına koyayım.
Furkan Koç belli. <laughs>
<laughs> Koçtan iyisi mi var?
Ki yani.
Aa, ciddi ciddi uzun uzun yorum yapmışlar.
Yok o bence çıkanı yapıştırıp kopyalayıp yapıştırmış. Yapma be editör.
Yapma be editör.
Bir akrep kadını olarak aslan burcu mağduruyum.
<laughs>
Çıkmasın artık karşıma. Akreple ben de anlaşamıyordum. <laughs> Aslan.
Ya.
Ya abi, bunlar çok çok sığ düşünceler ya. Oyun artık abi. Yürü git lan.
Abi de hayatını buna göre yönlendirenler var. Diyor ki sen diyor şu burçtansın, bizim bu işimiz olmaz diyor.
Var var.
İlişkimiz olamaz diyor. Daha başlamadan bitiriyorlar.
Evet.
Kendini
O kadar
Ben geçen
gerçekleştiren kehanet.
yoktur be, abartmayın oğlum ya.
Hayır.
Var, Allah çarpsınlar
Var, var.
Var var
bak, çok fazla var.
Cidden var.
var.
Abi ben bir story gördüm. Bayağı böyle çok takip edilen bir kadın. Şey diyor işte bir iki burç diyor ayrılmalı acilen diyor. Bu iş yürümez diyor. Bilmem ne yaklaştı falan diyor. Tamam falan yazıyor. <laughs> Bayağı ciddiler bu konuda.
Çok enteresan tipler var ya. Örneği benim mi? Bu arada çok güzel bir donate gelmiş. Bir nefeste Tuğkan diye. Bir yağmur damlasının yere düşüşü kadar kısa bir andı. Gözlerimin gözlerinle buluştuğu o an ve Tuğkan. O kısa an yetti benim sana vurulmama. I love you. <laughs> Ya I love you koymayaydın. Çok da...
Esin nereye istersen,
Yani başına bir de PS koysaydın ya. <laughs> PS I love you. Bir şey söyleyeceğim.
nerede çok sevdiysen.
Ne ara göz göze geldik acaba?
İşte o iki adım.
Markette domates seçerken.
Oo işte o. <laughs>
<laughs> Tukan abi domates çeviriyor elinde.
Evet. Beskok çok harbi güzel şeyler bulmuşsun ha. Evet devam ediyorum. 10 soruluk test senin nasıl bir sevgili ya? Sikeceğim ya. Oo bak. Film kültürü bilginizi zorlayacak bu test. Hadi bakayım. Bir toka...
Aa, cahil cühela çıkacağım şimdi.
Bir ya yapayım siz diyecektim. Bunlar ne amına koyayım. <laughs> Bir dakika. Dur. Film kültürü bilgine güveniyor musun chat?
Hadi.
Evetse Discord hadi bakalım. Filmi tek kareden tanırım diyorsan söyle bakalım.
Truman Show.
Bu kare hangi filme ait?
Recep İvedik.
Truman
Truman Show.
Mask falan.
değil ya.
Hayır hayır Truman.
Truman.
Truman Show ya.
Evet.
Evet.
Neresine geçiyor ya?
Ya sikeceğim.
<laughs>
Abi değil, Truman Show'u izledim ben ya.
Ya öyle bir etkisini aldı ki sanki Among Us oynuyoruz ya.
Sallıyor Mert ya.
Aa ben de yalancı.
Evet.
Ben adamı görünce dedim Truman Show'dur. <laughs>
Oğlum adamın tek filmi Truman Show mu?
Ne bileyim onu koymuşlar.
Bak bunu herkes bilecek ama şimdi ne kadar garip bak.
Evet.
Peki aşağıdaki filmin hangisinde Brad Pitt oynamamıştır? Fight Club'da oynadı, Inception'da oynamadı, Ocean's Eleven'da oynadı, Seven'da oynadı, Inception.
Inception.
Yani.
Biraz çerez oldu.
Çok basit. Bu hareketli görsel sinemanın usta isimlerinden biri olan Tarantino'nun hangi filme ait?
Bunu da bilmiyorum.
Kill Bill değil mi?
Yani.
Bunlar kolay oğlum. 1979 filmde kamera kaç dakika durmadan ilerlemiştir? Ne bileyim.
Aa, bunu biliyorum ben ya. 75.
<laughs> Ya siktir git lan
Ben bunu okumuştum bir yerde. Cidden okumuştum. Cidden okudum ya.
102 bence.
Bir şey söyleyeceğim.
Harbi mi?
Bak 40 olsa siktir et, 75 çok ortalama ideal bir cevap bu arada.
102 102.
102 bence. Ama bilmiyorum.
Google'dan baktın değil mi Aka?
Yok yok, şu an düşünce şeyiyle çözdüm.
119 arkadaşlar. Chat yazdı.
Evet benim
<laughs>
Bence 102. Ha.
Bir dakika bir dakika. Kingos. Operanın gece modu bu siteyi siyah yapmaz ki ama. Kendini siyah yapar oğlum o. Sitenin kendisi beyaz.
Abi o her şeyi şey yapıyor, siyah yapıyor.
Nasıl lan söylesenize, beynim ahirete gittim şu an ya. Bembeyazım oğlum.
Ayarlarda var abi o gece modu. Ya, gece modu aktif edersen hepsini siyah yapıyor.
Dur bakayım. Harbi mi? Nereden ama bir söyleyin bakayım.
Hatırlamıyorum ki.
Oraya gece modu yazsana abi.
<chuckles> Ay gece modu yazsana abi sağ üstte.
Hiçbir şey çıkmadı.
Yokmuş demek.
Karanlık mod.
Karanlık yaz. Aha.
Aa.
Karanlıkta bir şeyler çıktı ama.
Bak abi orada şey karanlık sayfaya zorla var.
Karanlık sayfaları zorla. Aşağıda abi.
Bak azıcık aşağıda. Şu.
Hah orada bak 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 bak.
Onun şimdi
Allah razı olsun. Oh be.
Oy.
Adamsın lan.
Keşke opera sponsor olsaydı.
Hala beyaz site yapıyorlar ya. Evet. Ben buna 75 diyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz?
Ben
119.
119.
102 diyorum.
119.
<laughs> Ya Google tamam abi.
Chat uyardı abi. Chat gerekli uyarıyı verdi.
A, 119 diyor.
<laughs> Arkadaşlar Google search'ünüzü yiyeyim sizin ya.
<laughs>
Müzikal bir <laughs> müzikal bir başyapıt olarak anılan 1952 yapım film hangisidir?
Ya ben de çıkmadı o. Ben de araştırdım.
Singing in the Rain.
Evet, Singing in the Rain direkt.
Aa burada şey oluyordu. Eteği kalkıyordu kadının bu sahnede.
Ya, aklında bu mu kaldı ya?
Biliyorsun.
Abi ne bileyim kaç yıl önce gördüğüm sahne, nereden hatırlayayım bunu?
Bravo entelektüel Kordi.
Hareketli görselde verilen bu replik hangi Cem Yılmaz filmine ait? Şöyle tıklayalım. Her şey çok güzel olacak.
Hangisi bilmiyorum ben.
Ben bu filmi izlememiştim bu arada ha.
Ben de izlemedim ama biliyorum ya şeyi.
Ben de izlemedim galiba.
Nuri Bilge Ceylan'ın yönettiği Kış Uykusu filmi hangi ödül almıştır?
Altın Portakal'dır bence.
Altın Kedi ne amına koyayım?
Altın ayı.
Altın Ayı ne yani daha doğrusu?
Hepsi ödül mü? Gerçek mi bunlar?
Sanmam, bence bu ikisi sallamadır ya.
Ya abi ya Altın Portakal ya Altın Palmiye de.
Evet, Palmiye'dir ya.
Palmiye palmiye.
Aşağıda verilen görsel hangi Yeşilçam filme ait?
Kara gözlüm.
Değildir ya.
Ya. <laughs>
Devlerin aşkı.
İkisi de kara gözlü.
Vesikalı Devlerin Aşkı, Sevmek Zamanı.
Altın Ayı varmış bu arada.
Altın Ayı var mıymış?
Vesikalı yarim.
Cahilliğimize bak.
Vallahi bak Berlin Film Festivali Altın Ayı ödül paketi diyor.
Altın Ayı.
Evet.
Aa,
Gerçek mi ya?
Golden Bear.
bayağı da ayıymış.
Vallahi baktım var. Şey mi? Kedi mi bir de?
Altın Kedi'ye de bakalım.
O da var.
Abi biz bayağı cahiliz ya.
Yok değil.
Aa yok be.
Yarim.
Altın Kedi ödülleri.
Golden Cat.
İzmir Kısa Film Festivali.
O zaman evet
Evet varmış abi.
Biz cahiliz.
gözleri, evet, biz cahilmişiz.
Evet. Benim buna yani sallama, bilmiyorum bu filmi. Normalde hakim olurum ama.
Ben vesikalı
Kara gözlüm bence ya.
A, bu şey Vesikalı Yarim bu.
yarım diyorum ben.
Evet.
Veskeli ya chat de öyle diyor. Bakmışlar.
Fulya ablanın yaşıtı zaten.
Aka günaydın Akacım.
Ya!
Fulya'nın dönemleri işte, siyah beyaz dönemler.
Biraz internette sıkıntı var o yüzden.
Evet biraz gecikmeli geldi.
Aa, bunu bilmeyen de filmden anlıyorum demesin. Tarihi bilim kurgu filmi hangisi arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Solaris.
Ne?
Solaris.
Ben bilmiyorum.
Sallıyor mu? Baktın mı? <laughs> Bilemez çünkü.
Bakmış o bakmış.
Bunu bilmeyen de kendine
Bilmiyorum ya, ne bu?
Tamam.
Chat'te bilmiyormuş.
Acaba Le Voyage dans la Lune.
<laughs> Chat hiçbir şeyden. Bak tam bakma süresi geçti. Şimdi spamlayacaklar bak. Pataküte pataküte.
Gelecek şimdi.
Evet.
Geliyor.
Oğlum yapacağınız çok basit. Bak. Tarihin ilk bilim kurgu filmi. Yazdın mı kardeşim? Hop. Sağa bakacaksın. Ay'a seyahat. Kapat.
Geldi geldi. Dörtler geldi abi, tamam.
Abi Ay'a seyahat ben biliyorum.
Aa, bu kadar ya. Ben de bilmiyordum çünkü. Şimdi korkuya gelelim. Aşağıda verilen hareketli görsel hangi filme ait? Korku.
Şey.
Conjuring. Dur bakayım.
A, şey, Korku Seansı.
Conjuring direkt ya.
Evet, Korku Seansı.
Aynen. Bunu izledim.
niye resim hareket etmiyor?
O Bird Box değil miydi ya?
Evet. Ha, ediyor.
<laughs> O Bird Box değil mi ya?
<laughs>
Gözü kapalı.
Abi resimde ay var zaten.
<laughs>
Güzel çıkarım.
Ses getiren yapımlardan biri olan Parazit. Aa oğlum bu şey değil mi?
Drama şeysi değil mi bu?
Evet. Bu şeydi. En iyi yönetmendi bu.
Bence film kurgusudur.
Hayır. En iyi görsel efekt.
<laughs> İkimiz de bilememişiz.
İşte sallayarak geçmeye çalışanlar. <laughs>
Ama bilsen şey diyecektin değil mi? Oydu ya falan.
O evet abi biliyoruz ya bu işi.
<laughs>
Evet tabii canım.
<laughs> Klavye sesleri kimden geliyor bilmiyorum arkadaşlar.
Benden geliyor.
Fulya Reis.
Artık sona yaklaşıyoruz.
Nerede?
Sinemanın klasiklerinden biri olan bu filmi hatırladınız mı? Lolita.
Casablanca ya.
Kasabila.
Capablanca.
Ben Casablanca diye biliyorum.
O abi o.
Emin misin? Baktın mı?
Evet. Yok biliyorum ben bunu.
Biliyorum dedi abi, bilemezsen döveriz.
Biliyor ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunun gifini alsak, buraya yapıştırsak cevabı içinde midir lan?
Kimi dövüyorsun oğlum sen?
Abi siteye gömmüşler onu. Onu tutup Google görselleri at.
Bunu da
Bak Google'a gel.
Bunu da herkes bilmez.
Onu da herkes bilmez.
nasıl yani?
Google'a gel abi.
Gel
Google'ı aç.
Google Images.
açtım.
Sağ üstte görsellere tıkla.
Dur dur ha, anladım.
Resmi tutup oraya bırak ama ha, link değil.
Resim değil oğlum o, webme.
Webmade olur kardeş.
Biz niye bu kadar uğraşıyoruz buna?
<laughs> Gerçekten.
Tamam bunu al şimdi. Buraya at.
Cahiliz işte yani. <laughs>
Tamam sonucu buldum. <laughs>
Ne abi?
Neymiş?
Casablanca.
E ben dedim.
Demiştim size ya.
<laughs> Bu arada yeminle bulamadım, salladım ya. Sinemada ilk görsel efekt kullanılan film hangisidir?
Matrix.
Matrix.
Yani.
Matrix.
Ne Matrix abi?
Şey.
O değildir o ya.
Hayır abi, Matrix çok yeni ya.
Oğlum oraya Matrix'i koymuş.
Hayır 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 öyle.
Matrix oraya koymuş.
Ya da Mad Max.
Bence burada ters köşe var abi. Eski diye yapılmazsa da İskoç Kraliçesi. Yani evet,
Oy.
Oy.
çünkü mümkün değil abi. Matrix 90 küsür yapımı, 2001 falan. Eski filmden yürüyeceksin.
Bizi kandırdı.
Amaç hatırlayıp hatırlamamak değil mi ya? Hala Mad Max izliyorlar. <laughs> Oğlum dur. Film yönetmenlerine gelelim. The Birds desek. Aa, Martin Scorsese, Alfred Hitchcock.
<laughs> Aga be.
<laughs> Ulan var ya çok güzel olurdu ya.
O tutsa çok güzel olurdu ama bak.
Alfred'i de ayıp ettik. Geldik son soruya. Şu an gündemde olan bu animasyon filmi hangisi? Böyle bir şey mi var lan?
Bu ne?
Moana değil mi bu?
Evet, yok oğlum.
Lilo değil. Moana da değil. Hayır.
Hayır, Lilo
İki kişi oğlum.
Sol bu sol ya.
Lilo.
Lilo and
Sol.
Lilo ve evet.
Stitch ya.
İki tane var.
Hayır abi, o benim, ben küçüklüğümde izledim. Lilo ile Stitch başka.
Lilo Stitch şey ya.
Tamam Mary and Max o zaman amına koyayım. Mary Max. Bak bu Mary, bu Max.
Hayır hayır, bir dakika abi.
Bence Soul abi. Şöyle bir sola
Abi
Abi
doğru bakıyorum.
Moana değil mi ya?
Yeni.
saçmalamayın. Sol ya. Üf.
Ben bunu 9 kere izledim bu sol.
15 sorunun 12 tanesine doğru cevap verdiniz. Helal oğlum, ne sandın?
E neyiz biz?
Aç bir film dalgana bak.
Ne güzel metin yazıyorduk.
Bu arada evet yani filmden...
Hmm.
Soul izlemedim onu ha. Çok iyi animasyon diyor herkes. Ben artık takip edemiyorum öyle şeyleri ya.
Harika ya.
Cahilim bu konularda, affedin. Evet arkadaşlar, araya bir tane film kültür şeyi zımbırtısı soktuk. Rezil olduk. Şimdi senden YouTuber olur mu? <laughs> Testine geldik.
Hadi bakalım.
Cinsiyetimizle başlayalım.
Orkun Işıtmak.
Orkun Işıtmak cinsiyetindeyim. <laughs> Videolar nasıl başlarsın? Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz de başlamam. Direkt konuya giriş yaparım. Merhaba dostlarım, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz lan diye girdiğim için.